Birdenbire çocuğun milyon dolarlık saati denize düştü. Hemen saati aramak için suyun altına daldı. Ama tam o sırada binlerce yıllık değerli bir taş buldu. Tecrübeli olduğu için hemen anladı ki böyle taşların yakınında mutlaka hazinelerle dolu bir gemi batığı olur. Bunu düşünerek hızla suyun yüzüne çıktı ve arkadaşlarına "Denizin altında bu değerli taşı buldum." dedi. Tüm arkadaşları çok sevindi ve onlar da hazine aramaya heveslendiler. Bir süre sonra Alex kumun altında bir şey hissetti. Kumları açtığında binlerce yıllık krallara ait paha biçilemez elmaslarla süslenmiş bir hançer buldu. Alex onu gemiye getirdi ve altın hançere bakarken düşündü, artık çok yakında milyoner olacağız. Sonra arkadaşlarıyla birlikte yeniden suya atladı ve büyük bir coşkuyla hazineyi aramaya başladı. Bir süre sonra metal dedektör aniden çalışmaya başladı ve ibresi hızla dönmeye başladı. Bunun altında mutlaka büyük bir şey olduğunu tahmin ettiler. Alex üfleme cihazının yardımıyla oradaki tüm kumu temizledi ve denizin derinliklerinde eski bir top buldu. Onu çıkarmak için kenarlarına ip bağladılar ve hava yastıklarıyla yukarı çekmeye başladılar. Ama topu gemilerine doğru götürürlerken arkadaşları Lesa deniz polisinin geldiğini duydu. Hemen herkese uyardı. Şimdi yukarı çıkmayın, yoksa polis tüm hazineye el koyar. Alex hemen topların yukarı çıkmaması için hava yastıklarının havasını boşaltma işareti verdi. Ama yanlışlıkla tüm kapaklar aynı anda açıldı ve top hızla aşağı inmeye başladı. Bir adamı da beraberinde sürükledi. Asıl sorun adamın elinin topun altında sıkışmasıydı. Tam zamanında Alex topu biraz oynatmayı başardı ve adam elini kurtardı. Sonra tekrar gemilerine döndüler. O sırada deniz polisi çoktan ayrılmıştı. Fırsatı değerlendiren grup yeniden denize atladı. O anda bir uçak kazasından kalma bir parça gördüler. Alex biraz daha ilerledi ve uçağın tamamını gördü.